Hala bir info atmadınız be.
Aa, infoyu görmüyor musun? Basak mı?
Gördüm de sonradan. Dur bir baygın yapacağım. Sola geçti sanki eve.
Oo.
Nerede o?
O iyi, onlarda da A V M var. Baygın mı yapacaktı bu?
Oradan gör.
Göremedim ki. Görsem.
Baygın mı yapacaktı?
Sen sakin ol. Ben bakacağım şimdi icaplarına. Siz infoyu geç attınız. M dört ile adamları bayacaksınız. Salın bana, ben bir bakayım ya. Bir salın ya.
Nerede adam?
Özür dileriz. Adam evin orada, biri biri dışarıda sağ tarafta.
Allah Allah.
Ay ben de yedim. Bir baygınları var. Basak mı?
Oo.
Ya Bahattin ne yapıyorsun kardeş sen ya?
Ne vurdum lan? Dur. Lan nereden sıkıyor?
Ay. Oğlum biz bağ...
Abi siz bir birbirinizi kaldırın kaldırın durun kardeş.
Kardeş. Bak. Ben şu A V M'yi vurayım sonra geri sana vereyim ya.
Bakın gerimizde de adam var ha.
Yok öyle bir şey abicim, hayır.
Gerimizde de. Apo gitme ya. Lan kardeş ben adam görmüyorum. Apo da gitti. Gitti kesin.
Apo da gitti, sıçtık şimdi.
Adamlardan iki tane baygın var. Abi ne yapayım? Bayılıp bayılıp duruyor. Mecbur bir adamları bayıltacak. Herkes hayatı.
Lan kardeş ben hala ad adam görmedim ya. Şaka maka ben adam görmedim.
Düşme ha, düşme ha.
Yo yo.
Adamların iki tane baygın var abi.
Sana demedim.
Biri hemen önümüzdeydi. Büyük ihtimalle onu kaldıramadı.
Apo nasıl yetiştim ama sana? Şeyim gibi, ilk yardım şeyim amına koyayım.
Hayır. Gelsene abi.
Ha gördüm adamı.
Aslında atsana bana.
Adam çok açıkta.
Nerede?
Aha işaretliyorum bak.
Nerede?
İşaretliyorum.
Enemies ahead!
Heh. Aman abi böyle bir sekme şekli yok ya.
Info attın yeter ya. Info attın yeter.
<laughs> Info attığımızda ölüyorsun lan.
Abi bak attınız öldün mü?
Bir tane kilim geldi.
Tamam. Benim kilim daha gelmedi.
Kaldı.
Ha arkadaşına
Bahattin bir...
Abi.
koşuyor.
Oo body shot yedi, body shot.
Şükür. Araba.
Ben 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 ben.
Onu salın bana.
Aman kodum. İki tane.
Ya Bahattin sabahtan beri ne... Lan o siste benim leşim olması lazım arkadaşlar.
Sesi bombalıyorum.
Sağdaki siste.
Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Oo adam var hala. Bak orta size geçiyor.
Tabii adamı.
Orta size geçiyor.
Enemies ahead!
Tamam tamam adam.
Bombaya durun lan.
Aldın adamı.
Benim adamı kaldırmışlar ya.
Adamlar bitti.
Oha canıma bak nasıl gidiyor.
<laughs>
Ay ay sis atın.
Aha sis attı, sis attı.
Biraz.
Ya abicim ya.
Sis atın, ben öleceğim, sis atın.
Lan öl öl artık.
Neredesin lan?
Öl de kurtulak.
Neredesin lan?
Öl de
Dur
Buradayım buradayım, gel gel
kurtulak kardeş.
dur yerinde dur.
gel çabuk tut tut.
Yerinde durmuyorsun ki. Yerinde durmuyorsun ki. Benden uzaklaşın.
Abi nereye gidiyorsun?
Ne?
Yerinde durmuyorsun deme ya.
Abi sis atıyorum. Götüme mi sokacağım bu sisi çekmişim? Dur yerinde işte.
Ya nereden bileyim ben senin sis çektiğini ya.
Sis atın diyor.
Adam gidiyor adamın üstüne gidiyorsun.
Yat aşağı lan gerizekalı.
Neyse zaten oyun bitiyordu.
<laughs> Yok, so- son kalanlar kolsuz
Lan arkadaş.
Enemies ahead!
gibi.
Arkadaş öyle bir şey ki.
Adam elli metre öteye gidip sis atıyorum diyor ya.
Öyle bir şey ki ya çok bayılıyorsun ama ya.
Ne yapak bu oyun bayıldık
Bir sor niye ama.
Ama dinle. Sor bakalım. Niye yaptın diye sor. Sormam la.
işte. Allah Allah.
Ulan yanından ayrılamıyorum ya kurtaracağım diye. Şurada adam ha.
Ya bırak bakalım şimdi.
Enemies ahead!
Ya benim çektiklerim? Ne çektin la sen? E senin üzüntünü çektim. Siktir la!
Sola geçti.
Erdinç abi de sanki hiç bayılmamış gibi bana ba- böyle artık diyor.
Yat lan aşağı gerizekalı. E, İkinci headshot'ını... Anam yirmi dört mermim kalmış. Aha sıçtık.
Zaten adam kalmadı ki.
Leşim geldi. Ziya bomba attım, geri çekil. Ziya bomba attım, gitme.
Oğlum bomba niye atıyorsun lan?
Alırım diye belki. Öteki adamlar nerede? Ulan ben benim bu kill nasıl geldi lan?
Kaldı bir kişi.
Ana ben bir tane daha baymışım burada.
Sen şey gibi oynadın ya.
Bak. Sen, kim attı? Bizden mi atılır?
Yes be.
Ay, yetişemedim be.
Helal. Güzel maç, elinize sağlık.
Güzel maçtı beyler.
Abi altı kere kurtarmak nedir ya?
Ben biliyorum.
altı kere bunun beşini Bahattin'i kurtarmışımdır ya.